Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, BİM'e bu hafta Pilea çiçeği gelmiş, sukulentler gelmiş. Fiyatları da çok uygun. Evet, burada fittonya bitkileri de var. Fiyatı 9,90 lira. Bu bölgeye biraz geç geldi. Daha erken gelen yerler oldu. Sukulentler, havartiya çeşitleri ve dikenler tacı bitkisi var. Sarı ve beyaz ağırlıkta genelde. Fiyatı 19,90 TL. Evet, rengi bu şekilde dikenler tacının. Evet, fittonyalar. Evet, fittonyalar bu şekilde çok güzel yaprak formları var. Birkaç çeşit birden alıp dikebilirsiniz. Fiyatları da uygun. Özellikle pileyalar bayağı büyük dalları. Küçük fide halinde. Fiyatı bu şekilde. Benim de vardı daha önceden. Bakım videosunu da yapmıştım. Saksısını değiştirmiştim. Ve sukulentler de bu şekilde, bazıları satılmış önceden. Ben bunları görüntüleyebildim. Evet, bir de dekoratif ayaklı saksı gelmiş. Fiyatı 49,90. İçine saksıyı oturtturup dekoru amaçlı salonunuzun bir köşesine koyabilirsiniz. Her rengi var. Yani kırmızı, siyah, beyaz. Hangi renk isterseniz buradan temin edebilirsiniz. Çok dekoratif duruyor gerçekten.
Evet, sukulentlerin birçoğu satıldığı için ben geç kalmışım. Malum havalar da soğuk. Bitkiler soğukta kaldığı için formları düşebiliyor. Evet, BİM'e bu hafta gelen bitkiler bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bizleri takipte kalın. Teşekkürler.